Teknokulis ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir inceleme videosuyla tekrardan karşınızdayız. Bu sefer elimizde Sony'nin Xperia T3 isimli modeli bulunuyor. Xperia T3'te Xperia serisinde son birkaç yıldır kullanılan tasarım dili kendini gösteriyor. Tabii ki biraz daha değişiklikler var. Genel olarak oldukça iyi gözüküyor. Hoş bir kullanımı var. Çıkarılmayan arka taraf plastikten mat siyah renkte. Parmağı üstüne sürtünce biraz izler kalabiliyor. Ama parlak bir yüzey üzerinde gözüktüğü gibi değil tabii ki. Bu arada uzun süreli konuşmalar yaptım telefonla ve elimden de kaymadı. Onu da belirteyim. Telefonun elde durması da oldukça iyi. Zaten inceliğiyle öne çıkan bir telefon. Tam 7 milimetrelik bir inceliği var. Telefonun kenarlarını saran parlak bir çerçeve var. Paslanmaz çelikten yapılma. Bu da tasarım aksanını tamamlıyor. Güç ve kilit düğmesi ise alüminyum. Telefonun sağ tarafında kapakçık altında microSD kart ve sim kart girişleri yer alıyor. Ayrıca bu yuvalar içinde bir de Sony'nin eklediği telefonun kimliği olan etiketler var. Peki bu etiketler gerekli mi? Bence gerekli değil. Yine sağ alt tarafta hemen kapakçığın altında güç ve kilit düğmesi, onun altında ses düğmesi ve en son onun altında ise yine kamerayı açmak için bir tuş var. 5.3 inçlik 1280'e 720 çözünürlüğünde bir ekran var. 277 ppi değerine sahip. Reality Display ve Bravia 2 ile geliştirilmiş. Mobile Bravia 2 ile geliştirilmiş bu ekran. Sony'nin belirttiğine göre bu ikilinin marifetleri çok ve Sony bunu demekte açıkçası haklı. Telefon standart RGB Matrix kullanıyor. Yani kırmızı, yeşil ve mavi renk eşit miktarda. Açıkçası genel olarak ekranın parlaklığını ve kontrastını çok iyi buldum. Renk üretimi görüntü kalitesini yükseltiyor. Ekrana tek açıdan bakınca kontrast veya renklerde herhangi bir şey yok. Farklı yönlerden bakınca biraz renk kayması olabiliyor. Bana öyle geldi tecrübe ettiğim kadarıyla. Güneş altında peki ekran nasıl? Açıkçası ben güneş altında telefonun ekranını başarılı buldum. Gayet gözüküyor. Gelelim telefonun pil süresine. Xperia T3'te 2500 mAh'lik bir pil var. Telefonun mobil bağlantı dışarıda açık. Parlaklık otomatik olmak üzere. İnternette surf, radyo, biraz oyun, e-mail ve konuşma işlevleri dahil akşama kadar kullandım. Yani işten eve, evden işe.
Bu maraton sonucunda T3'ün neredeyse 1,5 güne kadar çıkan bir kullanım süresi olduğunu gözlemledim. Yani kendi deneyimlerim de böyle. 2500 mAh'lik batarya düşük gibi gelebilir aslında ama donanımın dengeli olması pili olumlu yönde etkiliyor. 1.4 GHz'lik Snapdragon 400 işlemci, Adreno 305 GPU, 1 GB RAM ve 8 GB dahili depolama alanı yer alıyor. Fakat dahili depolama alanının 3 GB'ı işletim sistemine gitmiş, 4.59, yani aslında 5 GB'ı diyelim, yuvarlak hesap kullanıcıya sunuluyor. Birkaç tane oyun yüklemiştim. Gördüğünüz gibi şu anda depolama alanı dolmuş. 32 GB'a kadar da microSD kart desteği var telefonun. Genel olarak performansa bakarsak T3 günlük kullanımda hızlı bir telefon. Menü geçişleri yağ gibi hızlıca akıyor. Normal kullanımda bir sorun yok. Yine uygulamalar arası geçişler hızlı. Yine Facebook, Twitter gibi uygulamaları, yani günlük olarak kullandığımız uygulamaları da hızlı bir biçimde açıyor. Hatta şöyle bizim kendi uygulamamızı da açayım, size göstereyim. Burada son haberler de var. Herhangi bir uygulamadan bu arada ana menüye geçişte de hızlı telefon. Tabii ki birazcık da ağır uygulamaları denemek lazımdı. Ben mesela hep klasik olarak oynadığım Dead Trigger 2 yine oynadım. İsterseniz onu da hemen şöyle bir açalım ve size göstereyim. Şu an görmüş olduğunuz gibi Dead Trigger 2'yi en yüksek ayarda oynuyorum. Performans ayarı şu anda en yüksekte. Buna rağmen T3 gayet başarılı. Herhangi bir takılma yok. Tabi bazı efektler GPU'dan dolayı kısıtlı durumda. Tabi oyun oynadığım sırada telefon biraz ısınıyor normal bir şekilde. Bazı zamanlarda normal kullanımda 3G'yi açtığımda, yani mobil bağlantıyı açtığımda birazcık bir veri alışverişi olduğunda arkasında hafiften bir ısınma olmuştu. Oyundan ana ekrana takılmadan geçti telefon. Genel olarak aslında Sony optimizasyon konusunda yazılımda iyi iş çıkarmış. Telefon işletim sistemi de bu arada Android 4.4.2 KitKat. Xperia T3'ü tabi ayrıyetten Antutu'da denedim. Bir nasıl performans veriyor ona baktım. 19.469 puan aldı ve ayrıyetten bir de Geekbench 3 denedim. Onda ise tek çekirdekten 397, çoklu çekirdekten 1321 puan aldı. İsterseniz onu da incelememizde şöyle ayrıyetten bir yeniden deneyelim. Bakalım nasıl sonuç verecek tekrardan. Demin dediğim gibi daha evvelden yaptığım testte Geekbench 3'te tek çekirdekten 397, çoklu çekirdekten 1321 puan almıştı T3. Şimdi ise yeniden beraber yaptık. Şimdiki sonuca göre tek çekirdek 395, çoklu çekirdekte 1330 puan. T3'ün arka kamerası 8 megapiksel, ön kamerası ise 1.1 megapiksel. Şöyle kısa yol tuşuna basayım ve kamerayı da açayım. Sony Exmor RS sensörlü ana kamerada süper otomatik, elle, AR efekti, yaratıcı efekt, time shift, social live, panorama taraması, yüz yumuşatma olmak üzere farklı modlar var. Yaptığım denemelerde ana kameradan memnun kaldım. Genel olarak kontrast iyi ve beyaz dengesi yerinde. Süper otomatik modunda üretilen renkler biraz doygun kalıyor ama elle ayarlama yapınca ortaya çıkan renkler vurucu. Birkaç fotoğrafta hafif bir kumlanma vardı ama fotoğrafa müdahale edecek gibi değildi. Yani rahatsızlık vermiyordu. Dikkatli bakıldığında gözüküyordu. 1.1 megapiksellik ön kamera konusunda ise açıkçası çok memnun kalmadım. Daha iyi bir kamera konulabilirmiş. Sonuç olarak Sony aslında güzel iş çıkartmış. Tasarımı, inceliği, kamerasıyla ve genel olarak dengeli sistemiyle birlikte telefon gayet başarılı bir performans ortaya koyuyor. Ekranı da gayet kaliteli. Bana göre eksisi ön kamerası ve rakiplerine göre olan biraz yüksek fiyatı. Fiyat biraz daha aşağılarda olsa daha fazla tüketiciye hitap edebilirmiş. Belki Sony yakın zamanda bir indirim yapabilir ki indirim yapması telefon için herhalde daha iyi olacaktır ve böylece daha fazla kullanıcıya ulaşabilir. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.